Hoş geldiniz. Kalbim küt küt atıyor. Ay neredeyse gözlerim doldu. Çok heyecanlıyım, ne yapayım? Çünkü ilk kez yapıyorum böyle bir şeyi. Aslında hepinizle yüz yüze tanışmayı çok isterdim. Kedimi kaybettim ben bu Temmuz ayında. Onun için kediler burnumun direğini sızlatıyor. Başladık. Bu bir sohbet programı. Canlı yayını. Beni tanımanızı istedim. Sorularınızı almak istedim. Ben İstanbulluyum. Doğma büyüme İstanbulluyum. 6 yıl önce İzmir'e göçtük. Eşimin işi nedeniyle gelmiştik buraya. Oğlum, eşi ve torunum, onlar da benimle birlikte göçtüler. İki ev peş peşe taşındık aynı gün. İzmirli oldum 6 yıl önce. Artık geri dönüşü de yok. Yerleştik artık. İstanbul'a aşığım ama bu arada. Ne kadar kötü olursa olsun İstanbul benim kalbimde hep baş köşede. 4 yıl önce eşimi kaybettim. Kanser olmuştu. Uzunca bir ara vermemin nedeni de bu son yıllardaki yaşadıklarımız, hastalıklar, taşınmalar. İstanbul'daki o büyük çevremi bırakıp buraya geldim. Bu arada baktım internette herkes bir şeyler yapıyor. Öğrencilerim, eski dostlarım, çocuklarım hepsi çok teşvik ettiler. Lütfen sen de artık katıl, sen de yap diye. Ben de başladım. <laughs> Bayağı bir hızlı giriş yaptık. 25 yıl önce reiki öğrendim. Türkiye'de kimse bilmiyordu. Yurt dışından gelen hocalar vardı. Onlardan bir tanesini yakaladım. Reiki eğitiminin ilk bir ve ikinci aşamasını bir yazda ondan aldım. Sonra işte Aradan 1-2 yıl geçti. Hayatımda büyük değişiklikler oldu. Reiki'den biraz uzaklaştım. Sonra tekrar başladım. Farkındalık başlamıştı artık. Sorular başlamıştı. Web sitesi açtım bu arada, biliyorsunuzdur. Web sitemde neredeyse yaşadığım her şeyi yazdığım yazılar var. Sürekli ekliyorum yazılara. Hepsi yaşadıklarım ve hepsi çok eski yıllarda yazılmış köşe yazılarım. Bir yıl boyunca bir internet radyosunda haftada bir gün canlı yayın yaptım. Aynı radyonun web sitesine köşe yazıları yazdım. O yazılarımı şimdi ekliyorum. Bu arada bir kitap yazdım. Bakalım basılırsa. Hızlandırdık bu aralar. Yine yaşadıklarım, yine öğrendiklerimi içeren bir kitap. Böyle. Başlangıç bu. Sonra eğitimden eğitime koşturma başladı. Ama hayatımda iki tane önemli şey var. Birisi reiki, daha doğrusu evrensel yaşam enerjisini kullanma yöntemi Türkçesi. Diğeri de NLP. NLP'nin bütün eğitimlerini aldım. Aylarca ders çalıştım. Uzun uzun eğitimlere katıldım. Sonra bir hipnoz eğitimi aldım. EFT öğrendim. Bu arada ufak ufak enerjilerle aldığım sertifikaları söylemiyorum. Çünkü onları hiç kullanmıyorum ve kaldırdım. Benim için tek bir enerji var evrende. Şu anda hepimizin kullandığı, var olan enerji. Birazcık fizik bilen herkes enerjiyi, atomu, atom altı parçacıkları, onların üstünde inceleme yapan bilim adamlarının araştırmalarını hepimiz biliyoruz. O yüzden tek bir enerji var. İçimizde var, çevremizde var, havada var, eşyalarda var. O enerjiyi daha doğru kullanmayı öğrendim. Reiki'yi anlatıyordum. Devam edeyim o zaman oradan. <laughs> Teşekkür ederim.
Reiki evrende var olan enerji. Yani az önce söylediğim gibi hepimizin bildiği bir enerji. Ben sadece o enerjiyi daha iyi, daha güçlü kullanmayı öğrendim. Reiki eğitimlerimde zaten Reiki'nin öğretisini öğretiyorum. Reiki'nin öğretisi bizi daha iyi insan olmaya itiyor. Biz pozitif, çok klişe bir söz oldu artık son yıllarda, ancak bu durumu tarif edecek daha iyi bir kelime bilmiyorum. Gerçekten biz olumlu bakarsak her şeye, pozitif olursak, tabii ki sorunlar olacak hayatımızda. Güçlükler yaşayacağız, üzüntüler yaşayacağız, kayıplar yaşayacağız. Ancak biz olumlu olursak, Reiki ile kendimizi daha da güçlendirirsek, işte o sıkıntılarda, güçlük ve üzüntülerde daha dayanıklı oluyoruz. Hazal Hanım, online Reiki eğitimi vereceğim. Çünkü mecburum, yüz yüzeyi tercih ediyorum. Ben insanlarla yakın ilişkiyi severim. Gerektiğinde dokunmayı, ben buradayım diye bile destek verirken omzuna dokunmayı severim. Ancak bu pandemi döneminde ne yazık ki onlardan da vazgeçmek zorunda kalacağım. Sanırım online eğitimde programlıyorum. NLP şu an duyduğunuz, bildiğiniz bütün yöntemlerin hepsinin ortak noktası var. İsimleri değişiyor, uygulama şekilleri değişiyor ama hepsinin ortak noktası aynı. İyi insan olmak, doğru insan olmak, olumlu olmak, işte her şeye pozitif bakmak, güçlenmek, dünyaya iyilik yaymak. Hepsinin ortak noktası bu aslında. Ve hepsi iletişimi öğretir. Doğru iletişimi. NLP bu konuda zaten benim number one, yani benim için. NLP iletişim, tam doğru iletişim eğitimidir NLP. NLP benim hayatımı çok değiştirdi. Şöyle değiştirdi. Daha iyi iletişim öğrendiğim için bütün ilişkilerim düzeldi.
Herkesle, en huysuz insanla bile çok rahat konuşabilirim. Onu güldürebilirim, konuşturabilirim. Bu o kadar güzel bir şey ki, öyle iyi bir duygu ki. NLP'nin büyük katkısı oldu bana bu konuda. Enerji üzerine mi çalışıyorum Zerrin Hanım? Evet. Herkes reiki yapabilir. Hiçbir özel yetenek gerekmiyor. Tek bir şey gerekiyor. Değişime hazır mısınız? Ben hayatımı değiştirmek istiyorum. Artık kendimi geliştirmek istiyorum ve kendimin en iyi versiyonunu yaratmak istiyorum. Çünkü reiki demek gerçekten değişim demek. Hayatınız değişiyor. Ve unutmayın, yine eğitimlerimde söylediğim en önemli şeydir. Şifaya ihtiyacı olmayan şifacı olmak istemez. Demek ki bir şey, reiki ya da herhangi bir enerji yöntemini öğrenmek istiyorsanız mutlaka sizde düzelmesi gereken bir yer vardır. Belki siz görmüyorsunuzdur ama o bilinçaltınız, ruhunuz, ben onu öyle yazarım kitabımda da yazdığım gibi. Ruhunuz yardım çığlıkları atıyordur, siz onu duymuyorsunuzdur. Ama o sizi o mıknatıs görevi görür ve size bir yöntem, bir yol, bir öğretmen onu çeker size. Siz de bir bakmışsınız bir gün bir yerde reiki duymuşsunuz. İlginizi çekmiş, ay dur şunu öğreneyim demişsinizdir. Durup dururken olmaz yani. Ve size en doğru hocayı, en doğru yöntemi çekersiniz. Hipnoz ne işe yarar? Zerrin Hanım, hipnoz derin beyninizin dalgalarını en aza indirmek için kullanılır. Yani biliyorsunuz alfa moduna iner. Orada hatta ağrısız ameliyatlar yapılması, acısız, kesiksiz, uyuşturucusuz pardon, ameliyatlar yapılması falan hep o frekanslarda yapılır. Hipnoz da bizim bilinçaltımızı sakinleştirir. Meditasyon gibi. Meditasyonun daha derinini düşünün.
Her gün meditasyon yapsanız emin olun bir kere hipnoz, derin hipnoz seansının etkilerini alırsınız zaten, sonuçlarını alırsınız. Her gün muntazam meditasyon yapmak. Bunun ne kadar önemli olduğunu size o kadar çok isterim ki inandırmayı, anlatmayı bu akşam. Çünkü artık ülkemizde önceden alay edilirdi meditasyonla falan diye dalga geçerlerdi. Oysa son 15 yıldır ben sürekli takip ederim, okurum. Meditasyon Türkiye'de de doktorlar tarafından artık kabul edilmiş, faydaları kabul edilmiş, çok ciddi araştırmalar yapılmış bu konuda. Ne öğrencilerime linklerini de yolluyorum o videoları izleyin diye. Meditasyon o kadar önemli ki. Dünyanın en mutlu adamı kimdir diye sorsam size ne düşünürsünüz hemen? Sizce nasıl biri dünyanın en mutlu adamıdır şu anda sizin için? Evet, dünyanın en mutlu insanı nasıl biridir sizce? Anda yaşamasını bilen, başka? İç huzuru olan kişi. Evet, iç huzuru diyorsunuz daha çok. Vicdanlı insanlar mı dünyanın en mutlu insanıdır? Aile huzuru, süper sevdikleri yanında sağlıklı olan kişi. Kimmiş biliyor musunuz? Saptanmış. <laughs> Değil. Değil, değil. Çünkü mutluluk gelip geçicidir. Sürekli mutluluk hali diye bir şey mümkün değil. Bazen hüzünleniriz. Bazen birisini kaybederiz. Çok acı çekeriz. Yıllarca ağlarız. Bazen ya evdeki kedimizi, köpeğimizi kaybederiz. Onun için o anlarda hiç mutlu hissetmeyiz. Her şeyi kabul eden de değil psikomedik. Çünkü dediğim gibi mutluluk sürekli olan bir şey değil. Mutluluk, daha doğrusu mutlu anların çok olması tabii ki güzel olan, doğru olan. Ama dünyanın en mutlu insanını bilim adamları ciddi ciddi bir araştırma sonucunda bulmuşlar. Evet, dünyanın en mutlu insanını ben söyleyeyim size.
Ben okuduğumda bu haberi 40 yıl önce diyordu ama bayağı eski bir araştırma. 70 küsür yaşında şu anda sanıyorum. Evet, bir Fransız Hindistan'a yerleşiyor. Sanırım bir 60 yıl falan, 55 yıl civarında hala orada yaşıyormuş. Bilim adamları bu adamın yanına gidiyorlar. Kafasına tam 256 tane şey bağlıyorlar. Meditasyon yaparken, konuşurken sürekli uzunca bir süre inceliyorlar. Hayır, meditasyon yapıyor adam 40 yıldır, 50 yıldır. Ve o meditasyon anlarında beynimizin bazı bölgeleri, şimdi anatomiye girmeyeceğim, size kısaca basit açıklayacağım. Bir bölge var, meditasyon orayı kalınlaştırıyor. Bildiğiniz spor yaparken kaslarınızı nasıl geliştiriyor insanlar? Aynen o bölgede kalınlaşma olmuş. Ve adam sürekli mutlu. Yani dünya yansa herhalde sırıtarak bakıyor, öyle tarif edebilirim. O yüzden meditasyonun önemini hepinizin kavramasını çok isterim. Araştırın, yazın Google'a meditasyonla ilgili araştırmalar. O link buralarda not etmiştim ama bir doçent doktorun araştırma sonuçlarını anlattığı bir video bile var. Gerçekten Türkiye'de de artık çok ciddi araştırmalar yapılıyor ve kabul ve kullanılıyormuş pek çok yerde. Lütfen her gün, bu nedir biliyor musunuz? Kendinizi sevmektir. Kendinize her gün 10 dakika ayırmak. Bunu reiki öğrenenlere de, reiki öğrencilerime de söylüyorum. Reiki yapmanın en iyi yanı size kendiniz için bir şey yapmaya zorluyor. Loş ortam, isterseniz müzik, isterseniz mum, ki müzik çok güzel dikkat topluyor. Sakinleştirici müzik. Loş ışık yapmak için mum ışığı çok yumuşak oluyor. O da şart değil yani. Ama mum ben çok severim. Tütsü şart değil ama kadim bilgiler var. Onlar da tütsünün çok yararları söylenir. Ben de çok severim tütsüyü. Hiç durup dururken bile yakarım. İki yerde de evimde sürekli vardır. Şöyle mis kokulu bir tütsü. Bunların hepsi olmak zorunda değil. Yani yer, mum, tütsü hiç önemli değil. Bunlar size odaklayacak yardımcı şeyler. Hoş şeyler isterseniz. Önemli olan düşüncelerimi beynimden atamıyorum. Meditasyon yapamıyorum. Sürekli düşünceler geliyor. Onları düşünmeden duramıyorum diye şikayet etmeyeceksiniz. Çünkü onlar gelecekler ve gidecekler. Bir insan bir günde 60 bin civarında düşünce üretiyor. Düşünebiliyor musunuz? Bunları nasıl durdurursunuz? Mümkün değil. Meditasyon bu. Sonra oturuyorsunuz veya uzanıyorsunuz. Bunu gece yaparsanız, teoride anladınızsa sadece bir kez deneyin. Evet, buraya kadar anladıysanız müziğinizi açtınız, oturarak ya da uzanarak rahat pozisyondasınız. Çünkü vücudunuz kasılmış olmamalı. Biraz daha rahatlamak için nefes alıp vermelisiniz. Bu da hızlı ve üst üste olmayacak. Çünkü başımız döner biliyorsunuz aşırı nefes alışverişlerde oksijen fazla alınca beyne. O yüzdendir nefes alış şeklini hep tarif. Ne istiyorsunuz? Ne için meditasyon yapmak istiyorsunuz? Onu belirleyeceksiniz. Rahatlamak için mi yapıyorsunuz? Bir şeyler mi istiyorsunuz? Bir işim düzelsin. Her şey için meditasyonda düşünebilirsiniz çünkü. Sadece rahatlamak için değil meditasyon. Her şey için yapabilirsiniz. Enerji çalışmasıyla da meditasyon yaparsınız her gün. Reiki'yi kullanırken de meditasyon yaparsınız. Zaten bir süre Reiki kullandıktan sonra, iyi bir Reikici olduktan sonra bunların hepsi sizde doğal olarak gelişecek. Ayrıca ben rehber olarak hep yanında oldum öğrencilerimin. Bunların hepsi onların yanında zaten öğreniliyor. Beraber öğreniyoruz. Evet. Meditasyon bu. Ne için istiyorsanız onun için yapın.
Her güne daha huzurlu, daha pozitif, daha güler yüzlü başlamak istiyorum diye niyet edin. Her gece uyumadan önce meditasyon yapın. Ben mutluyum, ben süperim, ben harikayım, ben gülümsüyorum, ben evrene gülümsüyorum, dünyaya gülümsüyorum ve benim bütün işlerim yolunda gidiyor deyin. Ve gözünüzün önüne, daha doğrusu gözleriniz kapalı, hayal edin. Ertesi gün kalktığınız, güne güzel başladığınız, gülümsediğiniz anları, evden çıktığınız, eğer gidiyorsanız, çalışıyorsanız, okuyorsanız ya da alışverişe çıkıyorsanız, evdeyseniz de. Ertesi gün sabah nasıl uyandığınızı hayal ederek meditasyon yapın. Evet Zehracığım, bu korku frekansı gerçekten çok kötü. Deprem üstüne tekrar pandemi. Yani bir de göktaşı geliyormuş galiba. Çok güldük biz ona o ara. Dedim artık ne geliyorsa gelsin, bitecekse bitsin yani. Aynalama çalışması kendinize aynada bakmakla başlıyor. Yazımda da var. Fakat ikinci kısmı, onun başkalarına yapılan kısmı çok hızlı çalışıyor. Kendimizi biraz zorlanıyoruz değiştirirken. Çok canımız yanıyor, değişim çok zor çünkü. Ama başkalarına uyguladığınız, bugünkü aynalama, Instagram profilimde aynalama çalışması gönderim var, postum var. Onun altındaki yazıyı okuyun lütfen. Başkalarına uygulama süper hızlı çalışıyor. Deneyin, inanacaksınız o zaman. Çünkü bugüne kadar yapıp sonuç almayan hiç olmadı. Gerçekten abartmıyorum. Ben size bu müzikle meditasyon gibi bir şifa çalışması yapacağım. Aynı söylediklerimi yapacaksınız. Gözlerinizi kapatın. Ve bu şifayla size gönderdiğim benim enerjimle, benim frekansımdaki bir enerjiyle bu gece benim yapacağım şey, size enerjiyi göndereceğim. Evet, ben size şimdi göndereceğim şifa şeyini, kendiminkini söyledim. Sizler de gözlerinizi kapatın. Ne için alıyorsanız bu şifayı ona niyet edin.
Ağrım geçsin, uykularım düzelsin, işte şu işim rast gitsin, kendimi daha iyi ne istiyorsanız, dinlenmiş hissedeyim, yorgunluğum gitsin, öfkem gitsin, asabiyetim gitsin, ne için istiyorsanız. Ben size şifa gönderirken siz de, müziğim de açık olacak. Lütfen öyle alın, kabul edin. Olur mu? Hadi başlıyoruz. Gözlerinizi kapatın. Derin derin az önce tarif ettiğim gibi 3 kez nefes alın. Yavaş yavaş verin.
Şimdi bu yayını kapattıktan sonra, çünkü burada her yer kapalı, benim köpeklerim var 7 tane. Onlara tavuk haşlamıştım, yemeklerini hazırladım. Yayını kapattıktan sonra sokağa çıkacağım. Geç saatlerde veriyorum onları, besleyeceğim azıcık, seveceğim. Çok özlüyorum onları her gün sevmezsem. Evet arkadaşlar, bir dahaki yayınımda size yönlendirmeli meditasyon yaptırmayı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, kapatıyorum artık. Her şeye kullanabilirsiniz. Bu gece daha güzel uyuyacaksınız. Evet, bana yakın olanlar, yazanlar, lütfen internette, web sitemde telefon numaram var. Instagram'da diğer telefon numaram var. Belki onu da değiştirdim. Özel numaramı koydum artık. İlk çalışmada koyduğum numara internet içindi. Ama artık özel numaramı koyuyorum. Web sitesinde de var. İyi geceler hepinize. Bana telefonla ulaşabilirsiniz. Hele hele yakınımdakiler arayın beni. Çıkın çıkın gelin çocuklar. Ben bu döngüyü kırdım. Baya baya bir ısındım. Artık yaparım. Tamam. Hadi görüşmek üzere.